Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan selam olsun. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir. Bu çok kaynadı şimdi. Bakalım. Ha, iyi. Bizler de iyiyiz. Çok şükür, hamdolsun her günümüze. Size çekmedim. Banyonun dolabını falan ayarladım. Yaren'in yeni makinesine yer ayarladım daha doğrusu. Oraları toparladım. Bugün evdeyim. Markete çıkacağım. Kıymam buzlukta var ama taze kıyma alacağım. Çünkü börek yapıp buzluğa atacağım. Kurabiye yapacağım, buzluğa atacağım. Birkaç işlerim var. İnşallah sizlerle yaparız. Bugün Gülay da haber verecekti. Bakalım Gülay da haber verirse halıyı alırız arkadaşlarım. Şöyle kendime kahvaltı tabağı hazırladım. Yumurtaymış, sucukmuş, patatesmiş, hiçbir şey yapmadım. Bir aklım yumurtalı ekmek yap dedi ama yapmadım. Allah herkese çok versin. Beni kahvaltı sofrasında kahve içerken izleyen arkadaşlarım, hepinize de afiyet, şifa olsun. Şurayı şöyle açtım. Hava çok güzel. Kayıklar gelmiş. Şu tarafta da bayağı var. Ben çarşıya inmeyince hava güzel oluyor. Gerçi dün de güzeldi de esiyordu. Neyse bakalım, şurada bir kahve keyfi yaparız inşallah. Öyle arkadaşlar, hadi bakalım şimdi içeri geçeyim. Ay bunun da şöyle ışığı yanıyor da onu da kapatmamışım. Karşıdan ne yansıdı dedim. Kurabiyemiz de bakın bu kadar böyle kaldı. Yarencim sütle bayıldı. O bu tarz böyle bisküvi gibi kurabiyeleri çok seviyor. Bana afiyet olsun. Bu arabalar, bu motorlar beni bekliyor. Şimdi çıktım, okulun orası da bir kalabalıktı. Sanırım bir kutlama bir şey var. Çöpümü attım. Paşalara gideceğim. Yufkayı, kıymayı falan oradan alacağım. Kakaoyla nişasta da yokmuş. Onu da alacağım. Her gün markete gitsek de eksik bitmiyor gerçekten. Bilerek de gölgede duruyorum arkadaşlar. Hem dinleneyim. Şimdi gideyim.
Onları alalım bakalım. Bugün çarşamba ya, pazarın olduğu günler. Bizim yerel marketlerimizde indirimler oluyor. Bakalım var mı bir şeyler. İnşallah almam gerekenleri unutmam da. Oy, 91 lira olmuş, tövbe. 96. Bakayım da. Şöyle nişasta, kakao görüyor musunuz? Heh. Şimdi onlar Doktor Oetker. Onu almayalım. Bakayım. Kaç gram bu? 50 gram. Ne kadar az. Ama bana yeter de şimdilik. Bir de nişasta bulalım. Nişasta, nişasta. Ay, o kadar büyük. Küçük de yok he. Ay, çok büyük o ama. 400 gram. Bu mısır mı? Bunu her aldığımda annem aklıma geliyor, biliyor musunuz? Şey olarak böyle her ay büyük büyük alırdı da bunun küçüğünü bulsam iyi olacak. Bu çok büyük ya. Başka taraftan alayım. Her yerde gölgeyi buluyorum. Bugün biraz sıcak. Alışverişi yaptım. Şimdi ilk olarak kıymayı kavuracağım. Ondan sonra da artık kurabiyeyi herhalde akşam yapacağım. Elmas kurabiye yapasım var. Eğer fikrim değişmezse. Ya da bir internete bakacağım, hani değişik ne yapabilirim. Dün Filiz'in kurabiyesini çok beğenmişsiniz. Ama beyaz böyle eritme çikolatalar oluyor ya, onlardan bulamadım. Onu mu yapsam dedim. Bilemedim. Neyse, bakacağım arkadaşlar. Onu da yaparız ama en kısa zamanda. Çünkü tarifini soranlar olmuş. Güzeldi. Şey yapıyoruz ya arkadaşlar, bu gevreğe buladığımız kurabiyeler var ya, onu arkadaşım sırf beyaz çikolataya bulamış. İçi aynı öyle nişastalı kurabiyeydi yani. Ay, burada soluklanayım. Bu havada var ya, sahilde ne güzel çay içilir de. Neyse hadi balkonda kahve içeriz.
Bak şeker almışım. Tuz alacağım. Evet, kıymalı harcı yapalım. Şöyle az koyayım, bakarak koyayım. Bu soğurken ben de işlerimi halledeyim. Böreği saralım arkadaşlar. Soğan kavurdum bir tane büyük boy. Kıymayı ekledim. Böreğe göre kıyma aldım. Baharatlarını koydum. Maydanoz falan eklemiyorum. Bu akşam inşallah bundan yarına birazcık pişirmeyi düşünüyorum. Normal her zaman yaptığım muska böreğini yapacaktım ama sodalı, nişastalı, böyle sirkeli onu deneyeceğim inşallah. Bakalım nasıl olacak. Yalnız soğanları da ne kadar kocaman kocaman kesmişim. Yaren'in en sevdiğidir böyle kıymalı börek. Harcımızı yaptığımız bayağı bir oldu. Bu bayağı güzel soğudu. Tuzuna, baharatlarına tekrardan bakacağım. Eklemem gerekirse ekleyeceğim. Şimdi malzemelerimiz her zaman yaptığım börekten farklı yapacağım. Normalde yarım şişe soda, ben bir şişe koyacağım. Şöyle bir çay bardağı zeytinyağı var. Ben sıvı yağ kullandım. 2 yemek kaşığı mısır nişastası, 1 yemek kaşığı sirke. Bende elma sirkesi vardı. Onu kullandım. Hatta bunu bir tık daha arttırabilirim. Çünkü 5 tane yufkam var. Tarifte 3 yufkaydı. Güzel sırasıyla bütün malzemeleri koyacağım, karıştıracağım. Tezgaha yufkayı sereceğim. O işlemleri sizle beraber yaparız inşallah. Şimdi o zaman ilk önce Instagram için bir çekim yapayım. Sonra yanınıza geleyim bakalım. Şimdi arkadaşlarım yapmaya başladım. Bir taneyi yaptım. Şimdi sıra sizlerle beraber yapmakta. Şöyle yufkamızı yaydık. Bir tane yufkayı. Bu harçtan her sefer böyle karıştırıyorum. Böyle her tarafa gelecek şekilde dökelim. Ben 5 tane yufkayla da saracağım. Eğer iç yetmezse tekrar iç hazırlayacağım. Çünkü 3 yufkaya göreydi bu tarif. Şöyle tekrar sos. Her tarafına. Aslında bunu yapan hanımefendi patatesli yapmış. Keşke ben de patatesli yapsaydım dedim ama benim evde yani Yaren kıymalı sevdiği için dedim kıymalı olsun. Elim geldi şimdi kameraya da. Orayı da keseceğiz birazdan. Şöyle harcımızdan yerleştirelim.
Böyle çok değil de Yaren'e göre biraz pişireceğim bakalım. Size rahat çekebilmek için diğer tarafa koymam gerekiyordu da neyse. Şöyle normal muska böreği şeklinde saracağız. Umarım çıtır çıtır olur ve ben de sizlerle gönül rahatlığıyla yapın diye paylaşırım. Böyle birkaç sos denedim. Güzel olmuştu. Öyle bütün işlem bu arkadaşlarım. Dediğim gibi üzerine bu harçtan süreceğim. Pişireceğim inşallah. Malzemeler tam geldi. Gördüğünüz gibi tam bu kadar çıktı arkadaşlar. Şimdi birazını pişireceğim. Birazını buzluğa atacağım. Bakalım inşallah güzel olur diye ümit ediyorum buzluğa atınca. Sodalı ya. Öyle bakalım, şuraları toparlayayım. Birazını hemen tepsiye koyacağım. Şu kalan harç var ya, bundan yumurta sürer miyim üzerine bir bakacağım. Olmazsa bir tane yumurta da kırarız. Pişirelim bakalım. Çıtır çıtır ve güzel lezzetli bir börek olsun. Instagram için çektim arkadaşlar. Çok güzel olmuş böyle. Gerçekten çıtır çıtır. Beğendim. Çünkü bunu şu an yedim. Çıtır çıtır. Umarım inşallah buzluktan çıktığında da bu çıtırlığı kaybetmez. Yalnız buzluktan çıktığında üzerine yumurta sarısı süreceğim. Bugün sürmedim yani, böyle sadece o sosla denedim. Yumurta sarısı sürdüğümde eminim çok daha güzel olacaktır. Şöyle bir tane. Baksanıza. Gerçekten güzel. Biraz daha pişseymiş var ya. Şimdi arkadaşlarım şöyle suyumu kapatayım. Güzel bir kahve keyfi yapacağım. Burada da böyle var ya, ben karanlık gibi çıkıyorum ama manzaram <laughs> güzel çıkıyor. Geçen almıştım ya cappuccino falan, mokka, onları denemedim. Ama şimdi cappuccino içeceğim. Tırtıl kurabiye koydum. Tereyağım da bayağı bir yumuşamış. Elmas kurabiye yapacağım. Yaren'e böyle birkaç tane süsleyecektim hani akşam da yesin diye ama sürülebilir çikolata almayı unutmuşum. Artık bakacağız. Gerçi dolapta şey vardı, ufak ufak böyle sunumluk vardı da onlarla yaparım. Ya da zaten buzluk için yapmıştım ya. Hepsini atarım buzluğa, istediğimiz zaman çıkartırız arkadaşlarım. Öyle börek çok güzel olmuş. İnşallah dediğim gibi buzluktan çıkınca da bu tat, bu lezzet olur. Aslında var ya, kahve keyfi yapacak zamanım yok. Saat de kaç oldu bilmiyorum ama aman dedim, bağıran mı var çağıran mı var Yeşim, boş ver. Şimdi o zaman sizi şöyle alalım, kahvemizi yapalım. Şöyle. Ben geçen bunları Teddy'den aldım. Aysun'a, Tuğba'ya attım. Hatta ablama da galiba atmadım. Çekmeyi de unuttum sizlere. Ama o gün video çekmedim ben galiba. Aynen. 4 tane aldım. Bu bardakların ben böyle daha önce, birkaç sene önce Nescafe yazanı almıştım. Şok'tan. Böyle şeyde kötü oldular.
Siz söyleyin. Makinede. Bulmuşken de o gün de Aysun'u seyrediyorum. Aynısı da Aysun'da var. Dedim piknikte falan güzel olur. Bunlarla böyle Nescafe içmek güzel olur diye düşündüm. Tırtıl kurabiyeye pudra şekeri falan eklemedim arkadaşlar. Buna da bir bakacağım. Şeker şu an eklemedim. Cappuccino seviyorum ben. Böyle köpüklü köpüklü. Aslında Yaren. Ay. Çaydanlık şey gibi oynadı. Evet. Bol köpüklü cappuccino'muzu alalım. Ve tabii ki balkonumuza gidelim. Şöyle kurabiyem. Şöyle kahvem. Ben de şuraya oturayım. Bana afiyet olsun. İyi ki şeker koymamışım. Kısa bir kahve keyfinden sonra şunu göstermediğimi hatırladım. Vallahi arkadaşlar cuma günü ablam bendeydi. Gülay'a gittik. Ablam sizlerle konuşma yaptı. Cumartesi annemin alışverişi, pazar doğum günü, sonra Yaren'in doğum günü. Bayağı bir yoğun bir hafta geçirdim. Cuma günü ablam kahvaltıya gelirken bu tencereyi bana almış. Çok kızdım. Beğendiğimi görmüş. Ben beraber hani bakarız diye söylemiştim. A101'de beğenmiştim biliyorsunuz. Daha önceki tenceremin aynısı ama ben kendi hatam yüzünden kırmıştım. Çok da güzel böyle kullanıyordum. Umarım inşallah bunu kırmam. Ablamdan hediye. Güzel güzel yemekler yaparız beraber inşallah. Ben çorba yapıyorum, mısır patlatıyorum. Bazen böyle sofraya sunumlu bir şekilde fasulye, taze fasulye, biber. Ne bileyim aklınıza ne gelirse barbunya, kuru fasulye buna koyup da böyle sofrada da kullanabiliyorsunuz. Pişirebiliyorsunuz da. Ablamın hediyesi oldu sağ olsun, Allah razı olsun. Şimdi bunu güzel kutuya atayım. Bunu da yıkamaya atayım. Kurabiyeyi yapalım. Sonra ben sizlere çekim yapmayacağım. Hızlı bir şekilde yatak odama gireceğim. Kışlıkları kaldıracağım. Hepsi temiz ama yine de yıkanacaklar varsa ayıracağım. Artık onları nereye koyacağım ben de bilmiyorum. Bazaların altları dolu. Halledeceğiz bakalım. Tekrardan ablacığıma teşekkür ediyorum. Buradan öpüyorum ablamı sağ olsun. Şimdi biraz bir pilim bitmiş gibi oldu ama kendime geleceğim hemen hızlı bir şekilde. Neler var arkadaşlar? Aa, tereyağım nerede? <laughs> Tereyağını getirmemişim. 125 gram oda sıcaklığında tereyağımız var. Şeker bir parmak eksik bir su bardağından ama ben böyle iki parmak gibi eksik koydum. Çünkü dışını da şekere buluyoruz ve çikolata koyduğumuz için ortasına çok ağır olsun istemiyorum. Bir tane yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ, 3 yemek kaşığı kakao, kabartma tozu, vanilyamız var. Malzemelerimiz böyle. 3-3,5 su bardağı da unumuz var. Böyle yoğurma kabını getirdim. Şimdi güzel yoğurayım. Sizlerle beraber şeklini verelim. Oklavayla bastıralım. Fırınımıza yollayalım. Bu arada ufak şeyim var benim. Onu da çıkarayım. Şimdi arkadaşlarım malzemeleri çıkardım. Böyle yumuşak bir hamur elde ettim. 3 su bardağı un aldı. Şekerimi koydum. Şimdi Şöyle çok büyük yapmayacağız. Bu da herhalde 2 tepsi çıkacak. Bu şekilde yuvarlayacağız. Böyle. Bilenler çoktur ama hiç yapmayan belki arkadaşlar vardır. Yeni evli arkadaşlar vardır. Gerçekten güzel bir kurabiye. Yapın. Böyle pişirip buzluğa koyun. Çıkartın. Çikolatasını dökün. Hindistan cevizi, Antep fıstığı, evde ne varsa süsleyin. Hem görüntüsü çok güzel hem tadı çok güzel. Enfes bir kurabiye oluyor. Çatlıyor da şimdi. Öyle. Bugün böyle bol bol mutfaktayız arkadaşlar. <laughs> Mutfakta beni sevenlere gelsin bu video. Böreği pişirdim, buzluğa attım. Bunu da şimdi diyorum ya 2-3 tane sadece bırakacağım. Çünkü dünkü yaptığım bim kurabiye var. Bir de ben onun neden yayıldığını sonradan anladım. Yazan arkadaşlarım da olmuş sağ olsunlar bugün. Fırını önden ısıtmamışım. Ya hatayı orada yapmışız. Çünkü öyle yazıyormuş. Ben orayı es geçmişim. Neyse ama tadı güzeldi. Yaren sevdi. Evet, bütün işlem bu. Hepsini dizeyim. Oklavayla bastıralım. Fırına yollayalım. Evet, tam bir tepsi çıktı. Ben 2 tepsi çıkar diye düşünmüştüm ama şimdi arkadaşlarım şu yamuk olanları bir düzelteyim de bu sefer yamuk kabarıyor. Şöyle oklava yardımıyla böyle bastıracağız ve ortasına çukur açacağız. Zaten şimdiden çatlıyor, görüyorsunuz. Ben birazcık daha elimle bastıracağım ki kabarınca o şeyler gitmesin. Bütün işlem bu. Fırını da önden açtık. Evet, biraz derin yapayım da. Uzak çekim yapayım. Bezim de çok kötü oldu. Yine de bayağı toz varmış. Buraları güzel cifledim. Süngerin arka tarafıyla böyle güzel aldım. Şu dolapları İlbays bezle alacağım. Şimdi bezimle süngerimi yıkayayım, devam edeceğim. Şöyle borulardan da alıyorum. Aslında çok şey değil ama böyle görüyor musunuz? Bakın o tarafları silmedim. Toz var, ister istemez toz var. Şimdi şöyle dökelim. Hemen şeyi alıp geleyim. Kurabiyeyi de unutmayayım da. Buraların son hali bu şekilde. Tabure sandalyede getirmedim. Ve kurabiyelerim pişti. Güzellikler pişti arkadaşlar. Bu sefer böyle var ya bayağı yumuşakken çıkardım. O halde bile hemen Kıvam almış. Güzel oldular. Mis gibi oldular. Akşam çayıyla yeriz bakalım. Şimdi her şeyi ayarlayayım. Tekrar yerleri bir sileceğim. Fırının içini de halledeceğim. Hatta fırın içi sıcakken. Ya buna domol kullanan arkadaşlar var mı? Daha önce sormuş muydum bilmiyorum ama ben iki tane fırını domolla mahvettiğim için buna sıkamıyorum. Şimdi buna yağ çöz sıkacağım. Camı da çıkartacağım. Camını da güzel halledeyim. Valla benim bugün kışlık işim kaldı galiba. Çünkü saat kaç oldu? 5 oldu. Ben daha mutfaktayım. Dünden de yemek vardı. Onun rahatlığı da vardı. Neyse bakalım. Şimdi şu teli çıkarayım arkadaşlar. Ben buna güzel bir yağ çöz dökeyim. En sonda sizle beraber şu fırçamızla ocağımızı hallederiz. Oh, yoruldum ama değdi. Fırını da temizledim. Şöyle aslında bu sıcakken yapılsa çok daha güzel sonuç alıyoruz da. Evet arkadaşlarım. Bu fırçadan hala almayan var mı? Gerçekten güzel. Ben memnun kaldım. İlk şöyle dış kısımlarını yapıyorum. Ondan sonra içlerini yapacağım inşallah. Saatlerimiz 6.30. Banyo kaldı. Şimdi oralara güzel çamaşır suyu döktüm. Yerlerini falan güzel sileceğim. Mutfağı akladım, pakladım. Gördüğünüz gibi şurayı falan da güzel cifledim. Uzak çekim yapalım. Bulaşık makinesini çalıştırdım. O yıkanıyor. Balkonu sadece şöyle bir aldım. Bezimi güzel sabunla yıkadım. Dolapların üstlerini güzel böyle. Aa, burada leke kalmış. Şuraları falan cifledim. Mis gibi oldu arkadaşlar. Çorba ısıttım. Et var. Bundan da 2-3 mü yedim bilmiyorum ama çok güzel. Hala çıtır çıtır bu arada. Şunu göstereyim. Bir saniye yakınlaştıralım. Böyle 3 tanecik sadece ayırdım. Dünkü kurabiye de var biliyorsunuz. Tadına baktıktan sonra yine sizlerle paylaşırım. Akşam çayıyla <laughs> yiyeceğim. İnşallah. Bu da burada dursun. Bulaşık makinesi çalışsın. Şimdi Yeşo ne yapsın arkadaşlar? Yeşo banyoyu halletsin. Hava da çok güzel ya. Neyse bakalım. Şu ışığımızı kapatalım. Buraya geçelim. Hadi bakalım. Unutulmuş birer birer eski dostlar, eski dostlar.
Ne bir hayal ne bir haber. Unuttum, çaktırmayın. Eski dostlar, eski dostlar. Hayal meyal düşler gibi, uçup giden kuşlar gibi, yosun tutan taşlar gibi. Eski dostlar, eski dostlar. Birden böyle <laughs> şarkı ve eski dostlar. Ben Türk sanat müziğini çok severim. Ay sesim de böyle var ya, şey şey olmuş arkadaşlar, yorgunluktan yatak odasını yapamadım. <laughs> İnanın uzandım içeride. Telefon görüşmeleri vardı. Halletmemiz gereken bir konu vardı. Evet, çayım, kurabiyem. Yakından göstereyim. Bu arkadaşlar çaydan sonra beni bekliyorlar. Ay sesim bayağı çatallaştı. Şöyle çayım, mis gibi kurabiyem, çayımız burada kaynıyor. Hatta börekten de alacağım. Neyse bunu içeri geçireyim. Börek de alayım. Bana afiyet olsun canlarım.
Saçlar, başlar, kendim dağılmış bir şekilde geldim arkadaşlarım. Bir bardak çayımı içtim. Tabii ki kurabiyemi yedim. Enfes güzel olmuştu. Şimdi tekrar ikinci bardak çayımı alacağım dedim. Ondan önce kapanış yapayım. Bir de şey söyleyeceğim size. Ben dün BİM'den karpuz almıştım. Çekmiştim diye hatırlıyorum. Çünkü yuvarlandı falan. O esnaları çekmedim de kendim seçtim. Çok güzel çıktı. Bir de aklınızda bulunsun. BİM'de kilogram fiyatı daha uygun. Mesela manavdan ufak bir dilimi 100 küsüre alıyorsunuz. Ama ben böyle yuvarlak bir karpuza 75 lira vermiştim sanırım. Birden aklıma geldi de söyleyeyim dedim. Çünkü kendim seçtim ve güzel çıktı. Yarısını da yedik akşamdan beri. Neyse, bugün izlemiş olduğunuz gibi evdeydim. Temizlik yaptım. Pasta börek yaptım. Yarın da Allah nasip ederse kışlıkları güzel kaldıracağım. Ama sizlerle çekim yapmam. Çünkü çekim yaptığım zaman zor oluyor. Yatak odası çekimlerini de çok sevmiyorum açıkçası. Öyle söyleyeyim. Aslında gardırop düzeni falan seviyorum. Geçen de kimle konuştuk biz? Kimle konuştuk? Dedim ki çok istiyorum oraya gömme dolap. Filiz'le konuştuk. Böyle L şeklinde giyinme odası gibi aslında dedi yapabilirsin. Böyle dedi şey sürgülü kapı olacak falan. Öyle hayallerimiz var ama inanın bilmiyorum. İlk etapta Yaren'in odasını çok değiştirmek istiyorum ben. Ama bakalım nasip kısmet, bu çalışma masasını falan tamamen kaldırmak istiyorum da. Gerçi bunu ben istiyorum. <laughs> Daha eşimle konuşmadık. Nasıl olur, nasıl biter bir bakarız hani.
İleride inşallah istiyoruz yani. Öyle işte arkadaşlar. Yarın da dediğim gibi kendi odam. Yaren odasına da bir el atmam lazım. Evet kendi yapıyor ama benim de böyle derinlemesine bir gardırop üstleri falan böyle bir girmem gerekiyor. Sağlıklı olalım da yaparız Allah'ın izniyle. Umarım inşallah sıkılmadan keyifle izlemişsinizdir. O zaman bugünlük benden bu kadar olsun. Elleriniz kollarınız dert görmesin yorumlarınız için. Yorumlarınıza dönüyorum tabii ki de. Ben de sizlerle böyle sohbet etmiş gibi oluyorum. Böyle birebir de hani isimler aklımda kalmış oluyor. Yeni gelen arkadaşlarım da var. Sizler de hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İyi ki bizimlesiniz. Böyle güzel arkadaşlarla, güzel dostlarla yolumuza devam. Her zaman söylediğim gibi Allah yolumuzu normal hayatımızda da burada da iyilere çıkarsın. İnşallah kendinize iyi bakın. Rabbime emanet olun. İnşallah yarın burada tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.